Yukarıdaki ideal pistonlu kapta eşit mollerde helyum ve C H dört gazları vardır. Aynı sıcaklıkta kaba helyum gazının kütlesi üç katına çıkıncaya kadar helyum gazı ilave ediliyor. Buna göre son durumda helyum ve C H dördün kısmi basınçları aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Başlangıçta her ikisinden de birer mol olsun. bir mollük helyum gazının basıncı e, P, bir mollük C H dört gazının basıncı da e, P olsun. Toplam basınç bir A T M. bir A T M olduğuna göre sıfır nokta beş A T M ve sıfır nokta beş A T M olarak başlangıçtaki durum bu şekilde. Kaba helyum gazının kütlesinin üç katına çıkıncaya kadar helyum gazı ilavesi yapılıyor. Dolayısıyla kapta son durumda mavi renk yazıyorum. dört mol helyum ve bir mol C H dört gazı var. Toplam mol sayısı beş mol oldu. Dolayısıyla basınç pistonlu bir kap olduğu için toplam basınç değişmeyecektir. Dolayısıyla beş mollük basıncı e, mol sayılarına orantılı bir şekilde dağıtmamız gerekir. Ya da kısaca helyum gazının kısmi basıncı, toplam basınç bir, helyum gazının mol sayısı dört, toplam mol sayısı beş, yani mol kesirine orantılıyorum. E, buradan helyum gazının basıncı görüldüğü gibi sıfır nokta yetmiş beş olarak bulunur. C H dört gazı için de yine toplam basınç çarpı bu sefer de bir bölü beş yapıyoruz. Oradan da sıfır nokta yirmi beş A T M olarak sonucu buluyoruz. Doğru cevap C seçeneğidir.